Sorulsa ki dünyada en kutsal meslek nedir? Şüphesiz birçoğumuzun aklına ilk öğretmenlik gelir. Asker, polis, doktor, mühendis, hemşire ve hatta öğretmen, pilot, işçi, çiftçi fark etmez. Arka planda mutlaka bir öğreten vardır. Ailemizden sonra bizi hayata hazırlayan, bizi hayatla tanıştıran öğretmen isimli bir büyük ustanın fedakar ve hünerli elleridir. Bir öğretmen toplumun ve insanlığın gideceği yönü belirler. Topluma ve insanlığa istikamet çizer. Çünkü bir milletin bütün evlatları, bir milletin geleceği bir öğretmenin ellerinden geçer. O yüzdendir ki dünyada her şeye değer biçilebilir ama öğretmenin eserine değer biçilemez. Ancak kılıcı keskin olanların ayakta kalabildiği bu coğrafyada tarih boyunca elinde kalemi sadece sınıfında, sadece okulunda değildi öğretmen. Gün geldi bir başına, gün geldi gönüllerine vatan sevdasını düşürdükleri öğrencileriyle birlikte cephede bizzat savaşta yer aldılar. Çok örnekleri var. Sadece biri. Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, Sivas Kongresi'nin yapıldığı Sivas Lisesi'nde öğrenciler tahtaya bir gün şöyle yazdılar. Hocam, biz Çanakkale'ye gidiyoruz. Hakkınızı helal edin. 1915'te Sivas Lisesi bir tek mezun bile vermedi. O yıl mezun olacak çocuklarının tamamını Çanakkale'de şehit verdi. Mustafa Kemal tabloyu şöyle resmetti. Biz Çanakkale'de bir Darülfünun gömdük. Yani biz Çanakkale'de bir üniversite gömdük.
Zor yılların ardından zafer kazanıldı. Bu zaferin ardından sıra milli mücadeleyi ve kurulacak cumhuriyeti anlatmaya gelmişti. 22 Mart 1923 günü Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının Konya'yı ziyaretleri sırasında çekilmiş bir fotoğraf karesi. O gün Konya çok heyecanlıydı. İçlerinden biri vardı ki hepsinden daha fazlaydı heyecanı. O henüz bu fotoğraf çekilirken 7 yaşında olan ilkokul öğrencisi Hasibe Sabiha Özar'dı. Elinde bayrağıyla beklerken küçücük kalbi adeta göğüs kafesinden çıkacak gibiydi. Sabiha öğretmen yıllar sonra bu anı şöyle anlattı. Atatürk küçük adımlarla bize doğru yürümeye başladı. Bir metre önümüzde durdu. Bir elini benim başıma, bir elini yanımdaki kız çocuğunun başına koydu. Ne kadar güzel, okula başlamışsınız dedi. Heyecanla izliyordum kendisini. Devam edin çocuklar. Çalışın. İleride sizleri bu memleketin birer öğretmeni olarak görmek istiyorum dedi. Takvimler 1938'i gösterdiğinde genç Sabiha Atatürk'e verdiği sözünü tutmuş, öğretmen olarak mezun olmuştu. Mustafa Kemal'in Bursa'yı ziyarete geleceğini öğrenince yine eline aldı bayrağını, onu karşılamaya gitti. Atatürk hastalığın pençesindeydi. Yorgundu. Etrafındakiler ona çok yakın yürüyorlardı. Sabiha öğretmen, eğer yaklaşabilseydim karşısına atlayacak, boynuna sarılacaktım. Ben çocukken Konya'da gördüğünüz o öğretmen ol dediğiniz çocuğum. Bak, öğretmen oldum diyecektim. Sabiha öğretmen o gün o fotoğraf karesinde 7 yaşındayken hemen Mustafa Kemal'e yakın gördüğümüz kız çocuğumuz. O gün 7 yaşındaydı. Bugün 107 yaşında emekli bir öğretmen. Bir öğretmen olan Şehit Asteğmen Kubilay'dan terör örgütü tarafından şehit edilen ilk öğretmenlerimiz Mehmet Saygıgüder'e, Şenol Akar'a. Yaz tatili için baba ocağına doğru çıktığı yolda şehit edilen öğrencilerinin sevgilisi Necmettin Yılmaz öğretmene.
Adını bir düşman uçağından atılan bebek görünümlü bombanın patlaması sonucu hayatını kaybeden Azerbaycanlı bir kız çocuğumuzun hikayesinden alan ve ben öğretmen oldum cümlesiyle hafızalarımıza kazınan Aybüke Yalçın'a ve daha nicelerine kadar bu toprağa can, bu bayrağa kan olan vatan evlatları bitmedi, bitmiyor, bitmeyecek. İnsanlığın öğretmeni Peygamberimiz, Osman Gazi'nin öğretmeni Şeyh Edebali, Fatih'in öğretmeni Akşemseddin. Bir millet irfan ordusuna malik olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı neticeler vermesi ancak irfan ordusuyla kaimdir diyen baş öğretmenimiz Mustafa Kemal. Şanlı tarihimizde niceleri ve bugün hala memleketin dört tarafında marifetli elleriyle insan yetiştiren eğitim ordusunun her bir neferi, insanlığın bir döneminde Adem'den bu deme öğretmenlik yapmış, sadece kendi milletinin değil, insanlığın kaderine de bizzat tesir etmiş tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Şehit Çavuş Mehmet oğlu Abdullah. Kahramanmaraş ili Hatuniye mahallesinde Mehmet Bey ile Fatma Hanım'ın ilk çocuğu olarak 1891 yılında dünyaya gelir. 7 kardeştirler. Çocukluk ve gençlik yılları deri ustası olan babasının yanında çalışarak geçer. Kardeşlerini yayladaki evlerine bırakarak vatan uğrunda kavgaya daha 16 yaşındayken başlar. Askerlik vazifesi, mütakiben ara vermeden Birinci Dünya Savaşı nedeniyle ilan edilen seferberlik üzerine Yemen cephesi başta olmak üzere cepheden cepheye yıllarca sürecek bir hürriyet kavgasının askeri olur. Yıllar yıllar sonra Maraş'a döner. Maraş, bırakıp gittiği Maraş değildir. İşgal altındadır. Çocukluğunun geçtiği eve gider. Bahçe kapısı üzerinden şöyle bir bakar, kimseleri göremez. Abdullah Çavuş Tuz Hanı'nda kalır iken koşarak hanın önüne gelen iki çocuk görür. Çıkar odasından dışarı, gider yanlarına. Çocuklar der, birini mi arıyorsunuz?
Çocuklardan büyük olanı, evet biz abimizi arıyoruz der. Abdullah Çavuş, siz kimsiniz, kimlerdensiniz diye sorar. Çocuklar der ki, biz Medinecizadegillerden Mehmet'in çocuklarıyız. Abdullah Çavuş heyecanlanır. Peki der, abinizi görseniz tanır mısınız? Çocuklar der ki, insan abisini tanımaz mı? Tabii tanırız. Abdullah Çavuş gözyaşları içerisinde sarılır iki küçücük çocuğa. Der ki, ben sizin ağabeyinizim. O iki evlat Abdullah Çavuş cephedeyken dünyaya gelen iki küçük kardeşidir. Abdullah Çavuş iki kardeşi ve dayısının iki oğluyla beraber Maraş'ta milli mücadeleye katılır. Savaş tecrübesi nedeniyle de kendisine Hatuniye Mahallesi bölgesinin doğduğu toprakların komutası verilir. Abdullah Çavuş 29 yıllık fani ömrüne birçok başarı, birçok kahramanlık sığdırır. Tam 103 yıl önce 2 Şubat 1920'de Paşa Hamamı bölgesinde düşmana karşı dövüşürken içer şehadet şerbetini Abdullah Çavuş bu vatana kurban olur.
Sayın Genel Müdürüm, değerli misafirler, katılımcılar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir şehit yakını olarak burada bulunmak, komutanımızın konuşmasını dinlemek bizleri çok duygulandırdı. Şehidin yeğeni olarak, torunu olarak biz çok gururluyduk. Ama bugün gururumuz, bugün övüncümüz çok daha arttı. Zirveye çıktı. Bugün bir daha anladık ki vatan için, millet için canını verenler asla unutulmazlar. Onlar yüreklerde yaşamaya hep devam ederler. Bize bu onuru yaşatan başta tabii ki devletimiz olmak üzere Milli Savunma Bakanlığımıza, organizasyonda görev alan tüm görevli personele çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Atatürk'ün de dediği gibi bu milletin evlatlarının fedakarlıkları, kahramanlıklarına bir ölçü belirlenemez. Onun için neler söylesek, neler konuşsak azdır.
Bizi ağırlayan, emekleri geçen tüm komutanlarıma ve sivil memurlara teşekkür ederim. İlginiz, alakanız için sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Bu bayrağa kan, bu vatanın tek bir karış toprağına can olan şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Gelecekte rol almak istiyorsak geçmişimizi doğru düzgün bir şekilde öğrenmeliyiz. Tarihimizi mühim bir mesele olduğunu, mühim bir husus olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Unutturulmasına da izin vermemeliyiz. Öğrenmeliyiz, bilmeliyiz ve insanlara aktararak toplumumuzu, milletimizi geliştirmeliyiz.